İşlerimiz vallahi şu kış günü biraz durgun geçiyor. Bir de her şeye zam geldi. Yani aldığımız bir malı bir daha alamıyoruz. Yani vatandaşlarımız da haklı. Şuradaki gördüğünüz yani arkadaşların hiçbir geliri yok, sigortası yok. Yani nasıl söyleyeyim sana, bir güvencesi yok. Biz de yani yetkililerden bize yardımda bulunmalarını istiyoruz. Yani şu soğukta geliyoruz. Yani affedersiniz, hayvanı bağlasanız hayvan durmaz şu soğukta ama ne yapacağız? Çoluğumuz çocuğumuz yani bir gelirimiz yok, bir giderimiz yok. Vatandaşımız da haklı yani bu pahalılıkta ayakkabı boyatamıyorlar. Adam yani önceden dikim işi vardı, topuk işi vardı. Şimdi bu pahalılıktan dolayı yani bir malzemeyi alıyoruz. İnanın önceden 200 milyon veriyorduk. 200'ünü öbür ay verecektik. Adam diyor ki bize, malzemeci Mersin'den Antep'ten geliyor. Yani diyor ki kardeşim ben 200'ün kaldı mı gelecek ay diyor bu astar şu kadar oldu mu diyor farkını koyarım diyor. Yani biz de bu yetkililerden yani yardım talepte bulunuyoruz. Yani bize yardımcı olurlarsa seviniriz. İnanın yani evimizde yağmur yağıyor geliyor buradayız. O rüzgarda buradayız. Yani sigortamız yok, geleceğimiz yok yani.
Vallahi abla daha siftah yok. İşlerimiz düşük. Geçen sene ondan önceki seneler işlerimiz çok iyiydi. Şimdi malzemeler yükseldi. Millet ayakkabı boyatmıyor.
Malzeme fiyatları ne kadar değişti geçen seneyle bu sene arasında?
%150. Çok uçtu yani. Önceden boyayı 3 milyona alıyorduk. Şimdi bu boya 20 milyon oldu. Cila 30 milyon oldu. Yani öyle. İşler çok düşük. Gelirimiz yok. Bu soğukta burada oturuyor. Tamire gelen olmuyor. Millet yırtıldığı zaman atıyor. Çöpe atıyor veyahut da öyle giyiyor. Şimdi geliyor bir yapıştırma yaptıracak mesela, diktirecek. Fiyatını soruyor. Yüksek geldiği için geri gidiyor. Önceden mesela yapıştırıyorduk, istemez diyorduk. Çünkü önemi yoktu. İlaç ucuzdu o zaman. Şimdi bir yapıştırıcı 20 milyon olmuş. Bir damla damla atıyorsun, satan az bir şey. Fiyat söylediğin zaman müşteri geri kaçıyor. Biz mağdur oluyoruz.
Şimdi getiriyorlar, önceki gibi değil. Neden? Çünkü en kötü bir ayakkabı 500-600 lira oldu. O yüzden ama şu an çok dengesizlik var. Nasıl bir dengesizlik derseniz malzeme fiyatları da aşırı yükseldiğinden dolayı yani müşteri ne yaptırmada karar kılabiliyor ne yenisini almada karar kılabiliyor. Çünkü abartılı ve çok agresif bir durum var ortada. Nasıl derseniz şimdi 500-600 lira bir ayakkabı, alt taban 100-150 lira. Bunun işçiliği, ilacı, malzemesi, yani bu tür dengesizlikler çok şu an. Yani nasıl anlatayım? İnsanların alım gücü çok zayıfladı. Ekonomik yönden çok aşırı derecede zorluk çekiyorlar. Yani kararsız kalıyorlar, ölçüyorlar, biçiyorlar. O yüzden baya bir dengesizlik var yani. Bizim işlerimiz kışın yaza nazaran daha iyidir. Çünkü yazın insanlarımız terlik sandalet giyerler. Kışın bot, ayakkabı bunlar yırtılır, açılır, sökülür, boyası çabuk gider. O yüzden yaza nazaran daha iyidir işlerimiz.